Merhaba 5 Ağustos 2025 saatlerimiz 13.00 görmüş olduğunuz darpana ürün gruplarından çeyrek altın arkadaşlar fakat iki farklı çeyrek altın düğün takıları içerisinden çıkmış olan çeyrek altınlardan bir tanesi sahte ses kontrolü yapacağız sesten anlayacağız ve özellikle terazi atacağız gram kontrolü yapacağız şu ses doğru olmayan sestir arkadaşlar özellikle bunu söyleyeyim fazlasıyla çınlama gelen bir ses orijinal ses böyle olması lazım bu ses orijinal ses olduğunu söyleyebiliriz. Terazi yattığımız zaman 181 gram ağırlığında gelmesi lazım, kutlu bir şekilde, kutsuz bir şekilde 175. Orijinali 181 veriyor. Sahte ona baktığımız zaman gram olarak. 1 gram civarı verdiğini görüyoruz şöyle. 1.02 gram civarı verdiğini görüyoruz. Bu da zaten yine sahte olduğunun bir işareti. Ayar makinasına tuttuğumuz zaman da farklı maden karışımları olduğunu gösteriyor içerisinde. Ve bu anlamda özellikle düğün takıları, gün takıları içerisine dikkat etmeniz, güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden tabii ki altınları tercih etmek en mantıklısı. Ama düğün takısı olunca da tabii bilinemiyor. Bunlara dikkat edilirse daha iyi olacağını söyleyebilirim sizlere.